Arkadaşlar merhaba. Mühendisten Pratik Bilgiler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere elimizde şöyle bir Epson yazıcımız var. Epson L üç yüz altmış beş diye geçiyor markası. Bunun e, muhtelif zamanlarda mürekkepleri bitiyor arkadaşlar. Şurada mürekkepler için yeri mevcut. Şurada. Burada siyah var. Efendim kırmızı var. Yani böyle rengarenk e, bir şey koymuşlar. Böyle tüp koymuşlar. Mavi, kırmızı, sarı ve siyah olan var. E, genelde biz ilk zamanlar mavi, kırmızı, sarıyı da koyuyorduk ama e, şimdi sadece siyaha geçmeye başladık. Çünkü siyah, en fazla siyahla yazdırıyoruz. Şöyle siyah T altı yüz altmış dört bir bilek diye geçiyor arkadaşlar. Bunu Trendyol'dan şöyle tanesini şu şekilde getirdik biz. Bunda iki tane vardı. İkisini dört yüz T L'ye aldık. Yani tanesi iki yüz lira arkadaşlar şunun. Bunu buradan getiriyoruz. Şuradaki tüplerimize şimdi göstereceğim şekilde dolduruyoruz. Kızaklı bu zaten. Kızağından çıkartıyoruz. Efendim açıyoruz ağzını şu şekilde. Ee, tapası var. Tapasını çıkartıyoruz. Ve mürekkebimizi de açıyoruz. Yani kırmızı, sarı, mavi yerine biz e, genelde siyah koyuyoruz. Çünkü komple siyah kullanıyoruz yani. Diğer renkliler biraz fazla kullanılmıyor. Renkli kullanacak olursak da başka yazıcımız var. Onda kullanıyoruz renkliyi. Evet. Şu anda bunda <clears throat> sürekli siyah yazdırdığımızdan genelde siyah kullanıyoruz arkadaşlar. Şöyle ağzını açtığımızda şu şekilde bakın. Efendim bir bantı var. Bantını çıkarıyoruz. Ondan sonra honisini tekrar takacağız. Şu anda. Evet, tekrar taktık. Honinin ucu açık. Ve şu şekilde doldurmaya başlıyoruz arkadaşlar. Evet. Öyle bastığımızda tıkır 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 e, dolduruyor. Zaten şöyle şeyden de şişeden de belli oluyor arkadaşlar. Bakın üst kısmı boşaldı. Evet, bir miktar ona dolduruyoruz. Efendim oradan alıyoruz gerekirse. Evet, şu şekilde sıktıkça bakın şu şekilde dolduruyoruz.
Fazla gelirse diğer tüpe alıyoruz arkadaşlar. Diğerini de dolduruyoruz. Şu şekilde şu anda doldurma işlemimiz bitti. Tekrar tapalarını kapatacağız. Evet, çok pratik kullanımı da arkadaşlar bunların. Şu şekilde tekrar tapalarını da kapattık. Kaldırıyoruz. Kızaklı yerine oturtturuyoruz. <clears throat> Şu anda kullanımı hazır arkadaşlar. Evet. Bunu da bu şekilde sizler için bir video çekerek sizlerle paylaşmak istedim. Başka videolarımızda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.